Az önce ifade ettiğiniz gibi dün Sayın Zelenski ile bir görüşmemiz oldu ve bugün de saat 4 gibi Sayın Putin'le bir görüşmemiz olacak. Tabii her iki liderle de yapacağımız bu görüşmelerde önce alt yapıda ön görüşmeler neticesinde varılan bir mutabakat diyeyim. Bunun getirisini artık liderler bazında özellikle Kırım ve Donbas noktasında bir adımın atılması için bunu en üst düzeyde sayın liderlerle görüşmenin ve bu konuya da ev sahipliği yapabileceğimizi kendilerine ifade ettik. Sayın Zelenski'nin olumlu bakışı var. Sayın Putin'in de daha önce buna bir olumlu yaklaşımı söz konusuydu. Temenni ederim ki bugün yapacağımız bu görüşmeyle, yani tarih olarak ne zaman olabilir onu onlar belirleyecek ve buna göre de eğer İstanbul'umuzda böyle bir liderler zirvesini gerçekleştirebilir ve bunun neticesinde de inşallah bu olumsuz gidişi olumlu bir hale dönüştürmenin kararını iki liderle gerçekleştirebilirsek bizler de tabii Türkiye olarak bundan büyük bir mutluluk duyacağız.
Efendim, İstanbul Boğazı'nda iki kez üst üste mayın bulundu. Etkisiz hale getirilen bu mayınların Rusya'nın işgal girişimi neticesinde ortaya çıkan savaş sebebiyle Ukrayna'nın denize saldığı mayınlar olduğu iddiası var. Mayınların akıbeti belli oldu mu? Hala Türk karasularında bir mayın tehlikesi var mı?
Arkadaşlar bu mayınlar noktasında bunları biliyorsun imha edildi.
Bu
Ve bu konuyla ilgili olarak da özellikle deniz kuvvetlerimiz ciddi bir çalışmanın, takibin gayreti içerisinde ve şu an itibariyle herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Bundan sonraki sürece yönelik de başta Savunma Bakanım olmak üzere Deniz Kuvvetleri tüm imkanlarıyla bu süreci devam ettiriyor, takip ediyorlar. Şu an itibariyle bir sıkıntı yok ama tedbiri elden bırakmayacağız. Peki.